Oslo Büyükelçisi Gülin Dinç, Uluslararası Gemicilik Fuarı Nor-Shipping 2023 nedeniyle Oslo'da bulunan Türk denizcilerini ağırladı. Büyükelçi Gülin Dinç'in Türk denizcilere özel düzenlediği davette, Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü nezdinde Türkiye Cumhuriyeti Daimi Temsilcisi olarak görev yapan Büyükelçi Suat Hayri Aka, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran ve yönetimi, Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği Başkanı Cem Seven, GİSBIR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak, GİSBIR Dış İlişkiler Sorumlusu Ahmet Şamlıoğlu, GİSBIR Medya Danışmanı Cüneyt Yalınkılıç ve fuara katılım sağlayan Türk denizcileri bulundu.
Çok sevindik sizlerle burada birlikte olabildiğimiz için. Bugün öğleden sonraki misafirperverliğiniz için de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok gurur verici mevcudiyetti fuarda. Duyduğumuz kadarıyla Norveçliler de etkilenmişler. Ben başarılar diliyorum bundan sonra da diğer fuarlarda da ve başka vesilelerde bir araya gelmek üzere inşallah. Başka şekilde de işbirliğimizi Norveç'le ilerletmek için ne yapabilirsiniz? Biz her zaman buradayız. Önerilerinize ve desteğinize her zaman açığız. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sayın Büyükelçimize bu akşamki bu harika fevkalade misafirperverliği için çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür
Hepinizin adına. Sağ olun. Bizler Türk denizcileri olarak Nor-Shipping'e çok önem veriyoruz. Bugün size de anlattığımız gibi. Burası bizim için çok önemli bir pazar, çok önemli bir market. 2 senede bir yapılan bu fuara her geçen yıl artan katılımla gelmeye devam ediyoruz. Üyelerimizin hepsi burada çok güzel işler yapıyorlar. Burada tabii misyonlarımıza çok görev düşüyor. Sizler bizim buradaki en büyük yardımcımız, en büyük ilk öncelikli çaldığımız kapılarsınız.
Elbette, her zaman. Tabii.
Dolayısıyla sizlerden her daim bu konularda bizler, dünyaya açılan bizlere destek olmanızı bekliyoruz.
Uzun yıllar bir parçası olduğum sektörün ve seçkin temsilcilerini burada görmekten, fuarda hoş, güzel sohbetler etmekten, eski anıları tazeledik önemli bir şekilde çok memnun oldum. Türk denizciliği tabii çok süratle gelişiyor. 20 yıl öncesine kıyaslanamayacak kadar ciddi bir gelişme sağladı. Gelişiyoruz, büyüyoruz. Bizim adaylığımız bile belki onun bir ürünü, onun bir sonucu. 20 yıl evvel Türkiye'de hiçbir Türk denizcisi böyle bir adaylığı düşünmezdi herhalde, hayal bile edemezdi. Ama şimdi Türk denizciliğini temsilen biz buralara talip olabiliyoruz. İnşallah bu gelişmeyi birlikte devam ettireceğiz.
İş adamımız, tüccarımız, denizcimiz, diplomatımız, devlet adamımız hep birlikte el ele kalkınacağız.
Konuşmaların ardından İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Oslo Büyükelçisi Gülin Dinç'e plaket takdim etti.